Bir insanın ameline güvendiği, ucup hastalığına kapıldığı ve en ufak bir samimi amelini peşinden gittiği ama yapması gereken büyük vazifeleri, büyük görevleri göz ardı ettiği bir dönemde yaşıyoruz güzel kardeşlerim. Öyle bir dönem olsun ki insan birbirini sormasın, birbirinin hakkında fikir sahibi olmasın ama her şeyi çok iyi bilsin. Aynı günümüz ahir zamanın cevabı sanki. Bazı insanlar vardır ki hiçbir şeyi bilmemelerine rağmen, hiçbir şeyde fikir sahibi olmamalarına rağmen zikirleri o kadar çok biliyormuşçasına insana, karşı tarafa aktarılıyor ki zannedersin ki fikirin ana babası bu işin temelinde büsbütün o yatıyor. Ama maalesef gerçek o değildir. Günler geçiyor, haftalar geçiyor, aylar geçiyor, yıllar geçiyor. Bunları bir kalıbın içine soktuğumuzda ömrümüz akıp gidiyor kardeşlerim. Su gibi akıyor zaman ama su gibi temiz ve berrak değil. Hal böyle olunca insan tökezliyor, insan yalnızlaşıyor ve yaş ilerledikçe, yüzdeki çizgiler çoğaldıkça, saçtaki aklar arttıkça insan kendi iç dünyasına daha çok kapılıyor. Ruh daha çok sahibini istiyor. Beden daha çok kabzediliyor. Kendi içine hapsediliyor. Bir abimiz o kadar bu vazifelerde iman anlatma hususunda o kadar çok ilerlemiş ki bir gün kendini bir noktada görmüş. Acaba sahabelere benziyor muyum hissiyatına kapılıp gitmiş. Bu abimiz de bu iman konusunda, iman anlatmak konusunda işini bırakmış, dükkanlarını kapatmış, evine, çocuklarına bile uğramıyormuş. Düşünün, o kadar önemli bir vazifenin altına girmiş. Hicrete gitmiş, onlarca başka şehirlere gitmiş, sadece ve sadece imanı anlatmak için, bir tane daha kardeşe ulaşmak için gitmiş. Ve yine bir, böyle bir günde böyle bir hissiyata kapılmış. Az önce de bahsettiğim gibi acaba sahabelerin yaşadığı şeyleri yaşıyor muyum hissiyatına kapılmış. Tam da o hissiyatın yaşama gecesinde bir rüya görmüş. O abimiz Görüyor ki arabayı sürüyor. Yanında Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ı görüyor. Arkasında da sahabe efendilerimizi görüyor. Tam o arabayı sürerken konuşmaya dalıyor. Araba şarampole gidiyor. Böyle olunca araba tam böyle düşecekmiş gibi haline oluyor. Şoför abimiz iniyor. Yani bu abimiz iniyor. Sahabeler iniyor. Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam inmiyor rüyasında. Çünkü inerse arabayla beraber Peygamber Efendimiz düşer diye ve canı incinir diye inmiyorlar. Ne yaparız ne ederiz diye düşünürken sahabeler bir taş bulmamız lazım diyor. Bunu duyan o şoför abimiz tamam diyor, bu sefer herkesten önce, sahabe efendilerimden önce taşı bulacağım, bu sefer onları geçeceğim hissiyatıyla taş aramaya koydu. Koskocaman bir taş getirirken bir de baksın ne görsün ki arabanın altında sahabe efendilerimizin başları var. O adam elindeki taşa bakıyor ve şu sözü söylüyor. Ben kim? Sahabe efendilerimiz kim? Onların baş koyduğu yola ben koysam koysam taş koyarım diyor. Dünya aynı böyle güzel kardeşlerim. Ufak bir ameline güvenirsin ama o amelin peşinden giderken bir bakmışsın ki oldum dediğin yerde ölmüşsündür. Kazandım dediğin yerde kaybetmişsindir. Aynı böyle. Aynı buna benzer bir olayda komutan bir ere ceza veriyor. O ceza da şöyle. Bir bidondaki suyu alıp beş litrelik bir şişeye doldurması emrediliyor. Dolduruyor, boşaltıyor. Dolduruyor, boşaltıyor. Süreç böyle ilerlerken karşı taraftan başka bir er arkadaşı geliyor. Ne oluyor? Kolay geçiyor mu? Güzel geçiyor mu? Zor geliyor mu diyor. Cezayı yiyen er şöyle cevap veriyor. Diyor ki vallahi de billahi de günler, haftalar, aylarca ömrümün son anına kadar ben bu bidonları taşırım. Buraya beş dedik şişeyi boşaltırım da benim canım acımaz, yorulmam, ah etmem, şikayet etmem. Ama gördüm ki o beş litrelik şişenin altı delikmiş. İşte onu gördükten sonra ve onu döktüğüm şişeyle suyun boşa gittiğini gördükten sonra ben benden gittim diyor. Aynı böyle güzel kardeşlerim. Bu dünya meşgalesine kapılıp da doldurduğumuz zannettiğimiz amellerin boşa gittiğini düşünürsek çok sıkıntıya uğrarız. Düşünsenize, o kadar uğraşıyorsunuz. Yıllarınızı veriyorsunuz. Bütün ömrünüzü çocuğunuza, eşinize, işinize veriyorsunuz. Bu hayata veriyorsunuz. Ama o bidonun, o şişenin altı delik olduğunu düşünsenize. Ölüm geldiğinde, kabire girdiğimizde Ölüm vakti çattığında ne olacak? Elimizde hiçbir şey olmadığını düşünsenize. Bu bir insan için en büyük yıkım olsa gerek. Kardeşlerim, yarın ölüm kapısı açılmadan, tövbe kapısı hala açıkken tövbe istiğfar ederek ancak Allah'a yakın olabiliriz. Allah'ın bize verdiği ömrü Allah'a verirsek kazanmış oluruz. Esas ticaret budur. Ve insanın en büyük sermayesi, en değerli sermayesi ömrüdür. İnsan kazanması gerektiğini, kazanacağına emin olduğu ticarete varını yoğunu koyar. E, ömrümüzde cennet ve ölüm gibi, cehennem gibi bir kavramlar varken ve insan ömrünün en büyük sermayesi e, ömrüyken bu ömrü ancak ve ancak Allah'a verirsek kazançlı çıkarız. Allah'a verirsek verimli oluruz kardeşim. Allah bizi onun yolunda ilerleyen, ona ömrünü bahşeden kullarından eylesin. Allah ameline güvenip de ahireti sırt dönenlerden eylemesin. Allah son nefesimizde iman, her nefesimize şehadet nasip etsin. Sürçülisan ettiysek affola. Sübhane rabbike rabbil izzeti amma yasifun ve selamun alel murselin ve selamun alel hazirun. Elhamdülillahi rabbil alemin. Lillahi teala Fatiha men serda. Allah ettiğimiz dualarımızı kabul eylesin. Hakkınızı helal edin. En güzel emanetsiniz selametle.